Kuzey. Arkadaşlar şu an bir maçtayım ama öyle böyle değil. Arkadaşlar bu gördüğünüz şu an içinde olduğum maçı kazanırsam, eğer ilk üçe girebilirsem yedi yüz elli kupa El Primo geliyor arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz yani.
He, anladım. Ee, şey ne kadar?
Çok zor oldu El Primo kasmak. Burada Carl'ı satmayı düşündüm. Size maçı anlatacağım kısaca.
Bir bakabilir misin? Bir bakabilir misin Serdar bir ara?
Ee, arkadaşlar şimdi bir bana dalıyor. Arkadaşlar burada ikinci bir de gelecek bana. Eğer onların arasından çıkabilirsem zaten maç bana kazanç olur.
Yok, e, nakit veremeyeceğim tabii ki de şey e, ne denir ona?
Alttan kaçarsam. Bakın burada takım oldular yani dört kişi.
Ne kadarsa ona göre şeye bakacağım.
Sonra e, ben Carl'ı sattığım için yani bana iyice dalıyor.
Alkol olarak sadece bir tane var zaten.
Burada bir aşağı gittiği an ben buradan kaçtım.
Kaç tane var?
Benim en minik hatası nelere yol açıyor onun için. Böyle aşağı gittim şimdi. Bir yandan da maçı üç kişi izliyordu yani. Arkadaşlar.
Frontera şarap var.
Sonra arkadaşlar burada e, ben neredeydim? Kaybettim. Burada Carl beni fark etmedi en azından.
Anladım ama işte nakit bırakamıyorum.
Yani Surge biraz bana daldı. E, bu Daryl benimle takım oldu bakın. Bu El Primo beni şuradayken, buradayken, ortadayken sattı.
E, yarın bıraksam Frontera olmaz mı?
Onun yüzünden maçı kaybediyordum.
Yarın bıraksam onu, evet, ikisinin e, toplamını yarın bıraksam.
Arkadaşlar sekiz kişi kaldı.
Ne olur?
Takım olduk burada. Yani arkadaşlar gerçekten çok önemli bir maç. Kayıttayım değil mi? Evet, yani siz maçı izleyin böyle kısaca. Arkadaşlarımın şey, e, arkadaşımın şeysini de yedi yüz elliye kasıyoruz.
Aynı vermem gerekiyor diyorsun.
Arkadaşlar çok ilginç bir maç geldi. Size onu da izletmek isterim ama sonraki videoda izleteceğim.
Aynı gün vermek gerekiyor diyorsun alırken.
Ee, kaç El Primo geldi? Yorumlara yazın. Sizce o dediğim, bahsettiğim maçtan kaç El Primo geldi? Arkadaşlar şimdi burada bu El Primo beni satıyor. Şuradaki Daryl sağ olsun beni satmadı. Bakın şimdi.
İyi tamam, onlar kalsın şimdi o zaman.
Bakın ilk aksesuara bastı. Ben Daryl'a bastım tabi. Bu El Primo kalmadı, ikinciyi de bastı. Burada Daryl'ı aldım ve arkadaşlar artı altı geldi. Ve ardından zaten maç bitiyor. Arkadaşlar yedi yüz elli kupa El Primo oluyor. Gördüğünüz gibi. Ee, El Primo yedi yüz elli, Max, Bull, Shelly, Daryl. Arkadaşlar zaten e, sonra da Tiki ya da Mike ya da Mortis'i yapacağım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.